Merhabalar, adayımız Gizem. Bugün bize L parkı yapacak. Evet Gizemciğim, sendeyiz. Önce sarı dubasını arka camdan kaybetti. Eğilip baktığında görmedi. Görmedikten sonra direksiyonu tam sağ yapıyor. Sağ aynasından geçene kadar bakacak. Evet. Dur Gizem. Önün düz oldu. İki tur çevirdin ve geri geliyorsun. Harikasın tatlım. Bekle. Bekle şimdi güzelim. Evet, parkta parkımızı yapmış olduk. Sınav zamanı bizden istenilen park şekli budur. Sarılara değmiyoruz yerdeki, dubalara çarpmıyoruz. Harikasın.
Teşekkürler.